iki Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Prag'da doğdu. Daha üç aylıkken önce annesiyle sonra yalnız yüzmeye başladı. altı yaşındayken Çek Cumhuriyeti'ndeki en iyi takım için yüzmeye başladı. Aynı yıl içinde de profesyonel kayak yapmaya davet edildi. Ancak dağlar Prag'dan uzak olduğu için bu teklifi reddetmek zorunda kaldı. sekiz yaşında profesyonel olarak tenis, single ve çift oynamaya başlayan Nisa, Prag Tenis Kulübü Cibulka'da on beş yıl performans sergiledi. on beş yaşındayken yüzmeyi bırakıp yüzme hocası oldu. Fakat yaşamak için takım sporuna ihtiyacı vardı ve bu yüzden voleybol oynamaya başladı. Neredeyse takımın en küçüğü olarak libero olmaya karar veren Nisa, planladığı şekilde yoluna devam ederken iki bin on sekizde Çek Cumhuriyeti'nde U yirmi kategorisinde ikincilik elde etti. iki bin on sekizde mimarlık okumaya başlayan Nisa, bu yüzden voleybolu bırakmak zorunda kaldı. Şimdilerde hobi olarak snowboard, bisiklet, kış ve yaz patenine devam ediyor. Survivor iki bin yirmi yarışmasında yer almaktadır.